Merhabalar. Ee, bugün günlerden bakıyorum hemen, ben de günleri unuttum. otuz bir Ekim Salı. Yarın ayın biri ve yarın burada aslında büyük bir gün. Ee, o da şundan kaynaklı. Yarın Karwa Chauth. Karwa Chauth ne diye sorarsanız genelde Bollywood filmlerini izleyenler bilir. Kadın ve erkek ama özellikle kadın, e, tüm gün eşi için, eşinin sağlıklı olması için, evliliklerinin mutlu olması için, yani evlilikleri için ve eşleri için, e, oruç tutuyorlar. Fakat, e, orucun başlaması yine bizim gibi güneş, e, doğmasına yakın, e, en geç, yani sabah dört beş gibi yiyorsun en geç. Sonra hiçbir şey yemiyorsun. Sonra on bir gibi benim de bugün aldığım bir şeylerden yiyorsun. Yani günde bir iki kere beslenebiliyorsun ama bir bardak süt, e, bir tane meyve gibi ve akşam ay çıkana kadar hiç, e, dediğim şeyleri tükettikten sonra ayı görebileceğin yüksek bir yere çıkıyorsun. E, o gün kırmızı şeyler önemli, kırmızı giymek önemli, ellerine ayaklarına kadının kına yakılması önemli, e, saçına bağladığın toka kırmızı olmalı gibi. O gün yapman gereken ya da dikkat etmen gereken şeyler var. Daha sonra biz de yarın bunu yapacağımız için, e, bugün bir alışverişe çıktık. Alışveriş yapacağımız markete geldik. Mendi also we will buy.
Uh, yeah.
Ee, yarın büyük gün. O yüzden hazırlanıyoruz. Hatta kına için bak, many Mendi shop is open. Bir sürü, evet, kına için, e, açmışlar bile dükkanlar.
Business.
Burası bizim her zaman alışveriş yaptığımız market olan D-Mart. Her zaman da çok kalabalık olur. Şu anda park edecek bir yer arıyorum. Yarın bazı şeyleri yiyebileceğim sadece. Bu da, e, onlardan birisi şeker kamışı. Göstermek istiyorum size de. Böyle satılıyor. Şeker kamışı. Kıtır kıtır bir şey. Bunun suyunu ben çok seviyorum. Kendisi de güzel oluyor. Dediğim gibi bazı şeyler, e, çok fazla şey tüketmeyeceğim. Belirli ve sınırlı şeyler. Şeker kamışı da bunlardan birisi. Bir de feniya diye bir şey var. Onu da marketten almaya geldik. Ee, bakalım yarın nasıl geçecek.
Bahut sındır.
No, no, I'm making one big circle then.
Okay.
Easy thing. Tamam mı?
Tamam.
Like this. Kuzum.
<laughs> Teşekkür ederim. Yalnız bileziklerimi çok beğendim.
Tell them yesterday we went to market.
I love my bangles. Evet, dün kınacıya gittik.
It was so much çok kalabalık.
Çok kalabalıktı. O yüzden evde yapalım dedik.
Hmm.
Rajan'ın bana yapması daha çok hoşuma gitti zaten. I like it more. Kınam çok güzel olmamış mı? <laughs> Yani tabii ki biraz e, bozukluklar var ama yine de eline sağlık. Çok güzel oldu.
Teşekkürler canım. Bugün Karwa Chauth. Nasıl yaptım? Benim nasıl yaptım?
Çok güzel.
Teşekkürler.
Çok beğendim.
<laughs> Rajan Ustad, ha?
Rajan Üstad, evet. Karva Chauth'ta genelde kadınlar bir gün önceden kına yaktırıyorlar. Ben de dün gittim ama çok kalabalık olduğu için Rajan ben yaparım dedi ve çok güzel yaptı bence. Benim kınalarım da böyle bir yarım saat, I think around thirty minutes, e, yarım saat, bir saat böyle kalacak.
Ya.
नजरिया लागे नहीं कहीं ओ नजरिया लागे नहीं कहीं और, नजरिया नजरिया लागे नहीं।
Şöyle hamurdan yapılan bir kandilimiz var. Işığını da yaktık. Tabii bu olurken biraz saçımızı da kapatmak gerekiyor. Ben bugün sarı giydim. Ee, uzun süredir açım. Bugün işte eşim için oruç tuttum.